Acemi Arıcılıktan herkese merhaba arkadaşlar. Arı kuşlarıyla olan mücadelemizi kaybettik. Mecburen arılarımızı Tarsus'ta ovaya taşıdık. Yoksa gerçekten arıyı bitirecekti. İyi ki de taşımışız. Burası çok güzel oldu. Şu anda çok güzel çalışıyor arılar. Keşke hiç oraya indirmesek. Yayladan direkt buraya getirseydik. Buraya da sıcak diye getirmek istememiştik ama yine de olsun. Sonuçta acemi arıcıyız. Deneyip öğreniyoruz. Böyle böyle öğreneceğiz. Şu anki yerimiz güzel. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.